Bayramlı sırdan o taraf bakın kapılarınıza. Kapı kaldırın ya. Evet, güzel çekiyordu ben ha. Kapıdan çıkanları karısı seyredin böyle. Gel gel. Hayır, başlayacağım. Gel şimdi konuşacağız orada. Konuşacağız. Kesin, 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 kesin. Orada yaşadım. Hayır, ben hemen iki kelime. Hayır, alıyor zaten oğlum. Ha.
İyi, biraz daha yukarı tarafa.
Alacak, alacak. Hep dolaştıracak tekrar giren. Dolaştıracak.
Freni kaçırmayalım.
Evet. Bak, dolaştıracak lazım. Dolaştıracak. İki kelime söyleyeceğiz.
Bak Mehmet abin ya.
Hadi bakalım Mehmet abi. Heh.
Sen en son
Ben, ben en son başlayacağım. Ben en son başlayacağım. Hemen dağılmadan.
Herkes dağılıyor, yürü.
Hayır, hayır dağılmayın. Hemen, hemen. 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 Sağ ol. Bayramınız olsun. Sağ ol, Allah razı olsun. Hepinize Allah razı olsun. Dağılmayın bir dakika hemen. Sağ ol, Allah razı olsun. Dur, dur hemen iki dakika. Abi acele etmeyelim biraz. Sağ ol, abi. Bak, hayır, hayır, hayır.
Allah öyle.
Hemen Allah razı olsun. Hepinize Allah razı olsun. Dünya duyuyor bizi.
Hocam
Askeri
Hemen bir dakika geldim. Hemen geldim dur. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldin ya.
Vallahi bak ya muhtar, devamlı motor çekiyorsun ha.
Ha, abi tabii muhtar demek ne demek? Mahalle temsil ediyor.
Olur mu ya arkadaş? Bu adamlar da ne ya?
Ne? Ay hepsi bak öyle şimdi orada.
Hayret şey ya.
Mahalle temsil sen ver.
Ya belki de arkadaş ben devamlı şey.
Sen de o zaman muhtar ol abi. Hepiniz Allah razı olsun. Hepiniz bayramınızı mübarek.
Zaten adayla ben aldım herkese.
Hep muhtar yardımcısı ya bu. Allah razı olsun. Buradan bir de bir duygu var ki. Dünya duyacak ki hepsi de oradan selam gönderecek.
Vallahi çok önemli.
Hepiniz Allah razı olsun. Kahraman sen kendin çekilmedin mi? Al sen.
Abi kendini çek.
Hocam.
İyi abi. Çek bana.
Merhaba.
Tamam ya.
Allah razı olsun.
Hadi dolaşma tabii şimdi.
Sağ olun, Allah razı olsun hepinizden.
İnternetten seyredin kendinizi de.
Yarım saat internetten seyredin. Ay Allah razı olsun.
Muhammed, Muhammed bak.
Güzel çek kardeş bize.
Muhammed senin olanla bir çek.
Hocam.
Senden bayramda.
Sağ ol.
Cümle daha iyi bayramlar.
Allah Konuş.
Bir de bayramda.
Ha, böyle. Ha. Mahallemizin adına hepinizden Allah razı olsun. Ha, sağ ol, Allah razı olsun. Ha.
Muhtarım.
Ha, Allah razı olsun. Yeni mahalleler adına tüm dünyadaki bütün İslam alemine bayramları kutluyoruz. Ayrıca özellikle şu anda askerlerimizin, tüm askerlerimizin yani karada, denizde, havada olan nöbet arkadaşlar hepsi bayramı kutluyoruz. Şehit olanların Allah'tan rahmet, baki kalanlara sabır hizmetler diliyorum. Bu bakımdan hepinize Allah razı olsun. Tüm dünyadaki insanlara hepsi selam.